Şimdi ne yapıyorum? Biraz bundan bahsedeceğim size. Biraz saçma gelebilir ama bana da öyle geliyor tabii ki. Şimdi kepçeyle burada zemini düzledik. Buraya ev yapılacak ya da başka bir şey yapılacak. Şimdi burada kepçeyle çalıştık ama kepçeyle çalıştığımızın izi belli olmasın diye şu gördüğünüz tırmık ile üstünden geçiyoruz. Şöyle bakar mısınız? Yani burada kepçenin çalıştığı belli olmayacak. Ha, düşünüyorsun şöyle. Oğlum bu kepçe çalışmasa burada sen bu tarlayı nasıl düzleyeceksin? He? Kürekle mi yapacaksın bu tarlayı? Biraz saçma geliyor tabii ki bana. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama istenilen bu. Şu gördüğünüz kepçe izleri tarla sahibi geldiğinde görünmeyecekmiş. Bu şekilde olacakmış. Ne diyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum. İşte Japonya'nın bazı dertleri. Hava kaç derece? otuz yedi derece olması lazım bugün. Hissedilen de kırk kırk beş derece. Tek başımıza şu lek ile, tırmık ile, tırmığa benzer bir şeyle güneşin alnında vızt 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 vızt.